Sucuk, pastırma, salam, sosis. Dünya Sağlık Örgütü işlenmiş et ürünleri kanser riski taşıyor dedi. Bu gıdaları kara listeye aldı. Sağlık Bakanlığı kararla ilgili açıklama yaptı. Dünya Sağlık Örgütü işlenmiş et ürünlerini kanser yapıcı maddeler listesinde birinci gruba aldı. Bu grupta tütün, asbest ve mazot dumanı da bulunuyor. Yani işlenmiş et kanser riski açısından bir anlamda sigarayla aynı kefeye konuldu. Elbette Dünya Sağlık Örgütü'nün verdiği risk oranları arasında uçurum var. Buna rağmen kamuoyunda işlenmiş etin kanser konusunda sigara kadar tehlikeli olduğuna dair yorumlar yapıldı. İşte Sağlık Bakanlığı bu algıya itiraz etti. İşlenmiş etin kanser riskini %1,2 artırdığı, oysa sigarada bu rakamın 20 kat olduğu vurgulandı. Önemli olan kanser yapıcı maddelere ne kadar ve hangi dozda maruz kalındığıdır denildi. Bakanlık Dünya Sağlık Örgütü'nün kararını aşırı tüketimin önüne geçme çabası olarak yorumladı. Bakanlık beslenme konusunda da tavsiyeler verdi. Kırmızı eti doğru pişirin dedi. Düzenli ve dengeli beslenin, taze sebze ve meyve tüketin uyarısı yaptı.